Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Bayağıdır Brawl Stars çekiyorduk. Ve bugün yeni güncelleme geldi bildiğiniz gibi, zaten oynuyoruz. Ben de oynuyorum hatta, bak bayağı kupa kazmıştım zaten. Ama en son bir star hediyemiz varmış. Hemen açalım onu da. Açıyorum. Ne çıktı? Ender, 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 Süper Ender. Yani bence kutular ya konuşamıyorum. Kutular daha iyiydi bence bana göre. Bu arada benim bayağı elmasım var. Ben bunlarla bir şeyler falan yaparım ama ben bunları harcamayacağım. Şimdi. Ve son dün yeni karakter çıkarttık. Ben de çıkarttık. Zaten belli oluyor 11 kupa şu an. Ama kupa kasmaya başlayacağım zamanla. En son en fazla Edgar'la oynamışım. Zaten Edgar'ın hiper şarjı varmış zaten. Seviyeye göre neredeyse 3 tane karakterim max. Hatta şey de max. Charlie de max. Leon da max hatta. Ama hiper şarjları yok şu an. Ama hiper şarj zaten çıkıyor. Dog zaten. Tamam, Melodi'yi de şey yaparız. Melodi'yi almışım. Aa Melody. Evet Melody. Aa Melody'nin yeni kostümü çıkmıştı. Sırf Melody. Tamam, Godzilla şehir yıkımını oynayacağız şimdi. Godzilla oynayacağız ama ben görev yapacağım şimdi. Ha. Bir dakika. Crow. Evet arkadaşlar, dün de Crow'u açtım. Ben de ile Crow'u açtım dün. Ama ben bugün Crow oynamayacağım, bir dakika. Bugün ne oynayayım? Melody ile oynayayım. Ama inşallah kaybetmeyiz ya. 5 tane neredeyse bugün sizin için yumurta açmaya çalışacağım. Ama inşallah en fazla 3 tane atsak da yeter olur. Yeter bence. Bugün sizlerle birlikte bir şey açmak istiyorum.
Melodians.
Ben olacağım. Tamam. Geliyorum. Allah. Ay! Aa! Kaybediyoruz. Ya hayır. Kaybediyoruz. Şuradan. Dur ben şunu öldüreyim, öldürdüm tamam. Oha beşli. Beşli nota. Bu arada bekleyen Godzilla. Çık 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 çık.
Tamam. Siz oraya koyun. Bak bak bak. Kim oğlum sen?
Easy.
İkili, ikili atıyor. İkili. Oha, kimse saldıramamış bizim şeyimize. Gidin lan. Şşş. Oğlum geliyor lan Godzilla. Dur lan. Gel buraya. Ben şuraları kırayım biraz. Ya bir yapma. Heh, öldü. Oh, ölmedi, dur. Ya ne yapıyorsun ya? Abi tıkır tıkır yapıyor ya. Herife bak. Git. Allah. Ha. Şuralarda hiç.
Move those feet to the boombox beat.
Ölmedi mi? Bu arkadaş laftan anlamıyor. Tamam, öldü. Kazanıyoruz şu an. Tamam, o da kıralım biraz daha. Burayı kıramayalım. Ben buraları kırayım. Dön dön dön. Bum. Öldü.
You got
Aa lan. Lan.
The box goes boom.
Ama kazanıyoruz ki. Al yine kuruyor.
Rocket rain.
Al bakayım, al al al, bekle seni. Ben seni bir kovalayayım da. Al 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 al. Of, öldürdüm, tamam.
Take the L.
Kazandık. Çok iyi. Kazandık. İki maç daha kazanırsak çok güzel olur çünkü kaybetmek istemiyorum ben. 6 kişi öldürdüm, çok iyi. Ben Godzilla olmadım ama yine de ben bazı kişileri öldürdüm. Ender Ender. Ya abi ne şans bugün ya. Dün 10 tane star hediyesi açtım. Hiçbir şey çıkmadı ondan da ya. Vallahi ya, bak buradan açtım onu da ha. Squad Buster yeni oyun çıkarmıştı. Oradan açmıştım. Sonra Shelly kostüm gelecekmiş. Shelly kostüm de aynı zaten. Niye Shelly kostüm veriyorlar ki? Neyse. Ben Godzilla olamadım bu sefer, ben Godzilla oluyorum ha. Arkadaşlar bu arada Minecraft videoları çekmeye devam edeceğim. Bölüm bölüm çekmeyeceğim diyorum ama ben bölüm bölüm çekmeyi istiyorum. Bölüm bölüm çekeceğim. Allah. Ben olayım ya. Dur, yapayım. Oha.
Let's do this.
Hayır ya. Ama hayır, ben kaybetmek istemiyorum.
Gotta get that loot.
Hayır.
Back on the grind.
Ulan hayır. Aldığını kurban yatan lazım Mika.
Move those feet to the boombox beat.
Aldığını kurban yatan lazım Mika.
I'm on top of my game.
Abi bizim Draco orada. Vur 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 vur. Vur hadi hadi. Ya vursana hadi ya. Bir tane canı kaldı. Bir canı kaldı, bir canı kaldı. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır.
Oh yeah, turning up the volume.
Lan nasıl? Abi nasıl oluyor bu?
Game on.
Ya Allah'ım ya. Delireceğim. Oh, lol lol oynuyor. Abi delireceğim ya vallahi ya. Küfür etmek de istemiyorum şimdi. Çıkın lan şuradan. Allah oyun kasıyor. İyi güzel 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 güzel. Güzel değil. Çık lan. Çık lan şuradan. Gel lan buraya gel. Allah! Allah ya bismillah. Kimsin oğlum? Oha! Oha!
Steal the show. Ready to shine.
Öl lan. Şşş. Abi artık şu yumurtaları şey yapın ya. Abi yumurta almaya çalışıyorum da. Ha hele şükür aldık ya. Vallahi ağzına tükürdüm botu ya.
Vallahi arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim zaten. Babamın telefonunda neredeyse 5 maç falan kazanmıştım. Ağzına tüküreyim Ender'in de ben ağzına tüküreyim. Ne? Ender çıkıyor zaten. Anca Ender abi. Anca Ender ver. Ya abi ne Ender'i ya? Bana süper Ender destansı lazım. Abi var ya ne şansıma tüküreyim ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım. Ah. Of tam ne veriyorsan ver artık. Vallahi sinirlerim bozuldu. 3 tane Ender nedir ya? Neyse şimdi şunu oynayak. Kaç dakika olmuş bu arada? 13 dakika olmuş. Devam edelim. Sinsi tarla. Bunu oynayalım. Şuraları ben... Neyse Crow seçeyim. Crow'la oynayak. Kazanmaya çalışalım. Bir kez kaybetmişim burada. Ben bir kez oynamıştım. Star hediyesi aldım. Onun içinden gizemli çıktı. Ya Allah'ım ya. O kazandı tabii. Tamam. Bibi güzel oynuyor. Tamam.
Get out of here.
Hadi Bibi at. Bibi at. Adamsın be. King Kong gol attı.
Let's settle this beef.
Oha. Al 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 at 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 at. Helal be. Çok. Oğlum 2 dakika bile sürmedi. Çok iyi. Ay bugün bir tane daha star hediyesi açıyoruz. Tamam. Açalım. Ender, Ender. Ya abi ne Ender'i ya? Ender verme bana. Valla ne kadar şanslıyım ya. Ay. Bekle bakayım. Ha, bir tane daha oynarsak elmas kapmaca. Tamam. Devam. Ama mutasyonlu değil ya. Mutasyonlu olsa daha iyi olurdu ama mutasyonlu değil. Allah kaç lira var bro. Ay kaybettik. Net kaybettik. Net kaybedeceğiz. Abi adamlar çok seri oynuyor. Ah, öldürdün mü? Al şunu, al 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 at. Hadi. Hayır ya. Mal Daryl'a bak.
Hey, watch out! You looking at me?
Öl lan. Öl zehirden. Ha, Öldü. Ölme! Aa, çabuk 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 çabuk, hızlı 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 hızlı. Gol atın ne olur, hadi atın atın atın, yaptınız bunu hadi. Oh be, yes. Tamam. Helal helal. Kaybedeceğiz kaybedeceğiz diyoruz ama kazanıyoruz şu an. Uf. Allah. Abi bunlar maçı çevirirse çok fena olur bak. Aa, benim bu arada ultim açıldı. Geçmiş olsun. Gelin bakayım, gelin lan. Oh! Uf, tamam kazandık. Yes, işte bu. Kazandık. Çok fazla bir şey yapamamışım ama yine de aldık. Ender, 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 Ender. Abi bugün ne kadar şanslıyım ya. Çok şanslıyım. Vallahi çok şanslıyım. Ha. Süper Ender. Abi destansıya falan yan bari ya. Elmas kapmaca oynayacağız. Şu an sadece bir kez yenildik. Crow'la değil, bu sefer farklı birisiyle oynamam lazım.
YOLO!
Edgar seçmiş. Edgar zaten maksimum seviye.
Boo-hoo. Dry your tears, honey.
Kimle oynasam? Buzz'la oynayayım. Ben Buzz'la oynayacağım. Bakalım kazanabileceğiz mi? Ah, hadi bakayım. Ah. Nasılız? Ay, Allahu Ekber.
First for aid.
Old Gale's still got it.
Şöyle Allahu Ekber Allah. Ah! <laughs> Ya niye ya, niye ya, bana niye bunlar oluyor? Bana niye bunlar oluyor? Şu bulu alalım ya. 200 alak şu 200'ü. Ah! Allah! Ya Allah! Oh, aldım tamam. <coughs>
Old Gale's still got it.
Olmadı Allah! Ah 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 ah! Allah! Allah! Of! Ah!
Ready for duty.
Hayır, kaybediyoruz. Ben baza doğru gidiyorum. Bir git. Abi git. Allah Allah. Lan ne oluyor? İnternete bir şey Şeyler oluyor. Lan. Supercell beni oyundan attı. Bağırdım bağırdım çağırdım.
Certified lifesaver.
Kaybettim ya. Ya hayır ya. Of. Elmas kapmaca zaten hiç sevmediğim haritalardan bir tanesi ya. Ne oynayak? Neyle oynayak? Vallahi seçemedim. Neyse. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Vallahi ben bu kadar sinir bozucu bir şey görmedim. Vallahi şansım yoktu var ya. Star hediyelerinden bile bir halt çıkmadı. Neyse diğer bölümlerde görüşürüz. Bay bay. Vallahi ben bundan sonra bir daha star hediyesi falan açmıyorum. Şansım falan çıkmıyor. Bence kutular daha iyiydi. Diğer bölümlerde görüşürüz. Bay bay. Allah kapanmadı. Neyse bir dahakinde bu sefer like istemeyi unuttum. 100 like atıyorsunuz ve ben de direkt videosunu çekiyorum.